Bugün itibariyle tamamlandı. Özellikle dün akşam saatlerinde belki de sabaha kadar birçok Samsunspor taraftarı Samsunspor'un yeni forvet transferiyle alakalı bir gelişme olur mu niyetinde sabahladılar. Ben de tıpkı sizler gibi büyük bir merakla ya e, dün gece saatlerinde geç saatlere kadar Samsunspor'un yeni forvet transferini bekledim. Biraz aceleci bir canlı yayın oldu ama Samsunspor'da Duroshimi, Varga isimleri son birkaç günde öne atılsa da kırmızı beyazlılar geçmişte Türkiye'de forma giymiş. Özellikle Adana Demirspor'da önemli işlere imza atmış. Alacağını temin edemediği için Adana Demirspor'dan yollarını ayıran Şerif Ndiaye ile her konuda anlaşma sağladı. Kulübü Kızıl Yıldız Samsunspor'un kiralık teklifine sıcak bakmadı. Çünkü Samsunspor bu yıl Şerif Ndiaye'yi kiralayıp ardından e, bir sonraki e, sezon, yani gelecek sezona bu futbolcuyu tamamen bonservisiyle alacak şekilde dört milyonluk bir madde koydurmak istedi. Ancak Kızıl Yıldız Kulübü Samsunspor'un bu teklifine sıcak bakmadığı için Samsunspor masadan kalkmak yerine, masadan çekilmek yerine Şerif Ndiaye'yi dört milyon euro bonservis bedeliyle transfer etti. Samsunspor'a hayırlı uğurlu olsun. Son iki günde birçok futbolcu yazılıp çizildi. Sizlerle canlı yayında beraber konuştuk, belirttik, görüştük. Kulüpten bilgi aldık. Yerel, ulusal ve yurt dışı basınlarıyla beraber sizlere tüm gelişmeleri aktardık. Bundan sebeptir ki ben normalde Varga transferini Samsunspor için ön planda tutuyordum. Çünkü oyuncuyla ve menajeriyle Samsunspor Kulübü her konuda anlaşma sağladı. Ancak Duroshimi transferinde tamamen futbolcu kendi isteği üzerine Samsunspor'a gelmek istemedi. Yani kariyerini Viktor Plzen'den devam etmek istediği için bu futbolcuyla, Duroshimi ile Samsunspor anlaşamadı. Daha sonra Samsunspor Varga transferi için Macar kulübünün kapısını çaldı. Ancak Samsunspor tüm girişimlerine rağmen, Varga ve menajeriyle anlaşmasına rağmen bu sefer Macar kulübüyle anlaşma sağlayamadığı için Varga transferi bu yüzden bugün neticelendirilemedi. Daha doğrusu dün gece geç saatlerinde. Ardından Başkan Yüksel Yıldırım önderliğinde Samsunspor yetkilileri, sportif direktörümüz Fuat Çapa da bu görüşmelere dahil olacak şekilde Türkiye'de Adana Demirspor ve Göztepe forması giyen, halihazırda Kızılyıldız'ın da vazgeçilmez oyuncuları arasında yer alan Şerif Ndiaye ile ilk olarak Kızılyıldız Kulübü'nde yapılan görüşmelerde Samsunspor bu oyuncuyu bir yıllık kiralık, ardından kiralık sözleşmesinde satın alma opsiyonu ekleyerek bu oyuncuyu transfer etmek istedi. Bu arada arkadaşlar yüz dört kişi canlı yayınımızı izliyor. on dört beğenide kalmışız. Bugün beğeniyle açmadım. Biraz heyecanlıyım. Forvet transferi neticelendi diye. Şu beğenilerinizi, like'larınızı görelim. Şu an canlı yayını izleyen herkesin beğen tuşuna basması yeterli. Dile kolay iki aydır sizlerle birlikte transferle yatıp transferle kalktık. Niyazi Öndaş olarak transferin bu en önemli gününde normalde akşam dokuz onda yapacağım canlı yayını bir anda anneme misafirliğe gelmişken özellikle ee, forvet transferiyle alakalı yaşanan gelişme sonrası bu canlı yayında sizlerle birlikte oldum. Olmaya da devam ediyorum. Varga transfer olsaydı bence daha iyi olurdu Samsunspor için. Niye diye soracak olursanız Avrupa'da daha çok ses getiren bir oyuncu. Her ne kadar Şerif Ndiaye Süper Lig'de daha önce Göztepe ve Adana Demirspor formalarını giyip önemli başarılara imza atsa da Kızıl Yıldız'da halihazırda Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi'nde mücadele etse de Varga Samsunspor taraftarının gelmeden gönlünde tat kuran bir isim oldu. Ama Şerif Ndiaye de bana sorarsanız hem Süper Lig'in hem de Avrupa'da Konferans Ligi'nin önemli oyuncularından biri olacak. Ama Şerif Ndiaye'nin de önünde şöyle bir engel var. Afonso Sousa nasıl Panathinaikos maçında oynayamadığı için, oynayamadı. Listeye dahil olamadığı için ve e, eski kulübüyle Şampiyonlar Ligi ön elemesinde oynadığı için Şerif Ndiaye de Samsunspor'un UEFA Konfer- Konferans Ligi kadrosunda yer almayacağı için Şerif Ndiaye Samsunspor'un grup aşamalarında yapacağı Konferans Ligi maçlarında, yani grup Avrupa Kupalarındaki grup maçlarımızda Şerif Ndiaye forma giyemeyecek. Bunu bir kere bu canlı yayında net bir şekilde belirtelim. Buradan Samsunspor bence büyük sıkıntı yaşayacak. Çünkü Marius Muadilmacci ligde eğer Şerif Ndiaye formayı kaparsa zor bırakır. Ziraat Türkiye Kupası'nda da yine aynı şekilde hedef oynayacaksak Şerif Ndiaye ilk on birde başlar. Süper Kupa'da da yine aynı şekilde Şerif Ndiaye ismini sıklıkla görürüz. E Marius Muadilmacci sadece Konferans Ligi'nde mücadele edeceği için bakalım nasıl bir gelecek bekliyor bizi. Bu arada Marius Muadilmacci ile alakalı da çok güzel gelişmeler var. Bunu da akşam yapacağım. Canlı yayında sizlere aktaracağım. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bunun hatırlatmasını yapalım.
Samsunspor Şerif Ndiaye'yi Kızıl Yıldız'dan kadrosuna kattı. Bonservis bedeli tamı tamına dört milyon euro. Oyuncunun ne kadar alacağı şu anda netlik kazanmadı ama Şerif Ndiaye'nin de Samsunspor'dan en az iki buçuk üç milyon eurolara yakın bonuslarla birlikte, maç başı primleriyle birlikte Samsunspor'dan bir sezonda iki buçuk üç milyona yakın bir ücret alacağı şu anda gelen bilgiler arasında. Bu rakam belki iki iki buçuğa da düşebilir. Ama muhtemelen iki buçuk üç milyon arası Şerif Ndiaye'nin Samsunspor'dan yıllık kazanacağı ücret gibi duruyor. Ee, bununla birlikte bence yerli transferinde Samsunspor bazı hatalar yaptı. Bunu da sizlere aktaracağım. Bugün bir arkadaşım, bir kardeşim tesadüfen Samsun'dan İstanbul'a hava yoluyla, uçakla seyahat öncesi Samsunspor'umuzun sportif direktörü Fuat Çapa'yla bir araya gelip sohbet etme ee, imkanı bulmuş. Bu görüşmeyle alakalı sizlere de yine bilgiler aktaracağım akşamki canlı yayında. Bunu da buradan belirttim. Fuat Hoca'nın özellikle transfer konusunda biraz veryansın olayı varmış. Bizzat bana aktardı mesaj yoluyla Fuat Hoca'yla neler görüştüğünü, konuştuğunu. Serhat Bey, Eyüp Aydın'da pürüz varmış, doğru mu diyor. Valla şu anda Eyüp Aydın'la alakalı bir sıkıntı yok. Yani oyuncu eğer Samsunspor'a gelmese de Türkiye'den bir kulübe değil de yanı, sanırım Avrupa'dan bir kulübe transfer olur. Dün akşam yerli transferinde ne dedik? Umut Bozok ve Serdar Dursun Samsunspor'a gelmek istiyor dedik. Başkan Yüksel Yıldırım'a menajerleri aracılığıyla bu konuda bilgi vermişler. Ama Başkan Yüksel Yıldırım hocanın da raporu doğrultusunda ne Serdar Dursun'u ne de Umut Bozok'u bu isteğini geri çevirdiği için Serdar Dursun Süper Lig'in yeni ekiplerinden Kocaelispor'a transfer oldu. Bunu buradan belirtelim. Umut Bozok da muhtemelen olsun. Akşamki canlı yayında tüm detaylarıyla yaklaşık iki aydır süren trans iki buçuk aydır süren transfer dönemini enine boyuna, iyisini kötüsünü, her şeyini tartışacağımız bir program olacak. Belki akşam canlı yayından önce Samsunspor'da yine bir yerli transferi gerçekleşebilir. Bu arada Samsunspor'da sportif direktörümüz Fuat Çapa da hava yoluyla öğlen saatlerinde ilk uçuş acil bir şekilde İstanbul'a uçtu. Şerif Ndiaye transferinde kendisi de bizzat İstanbul'da yer alacak. Bununla birlikte Eyüp Aydın transferiyle alakalı gelişmeler var. Pürüz çıktı diyor Serhat Bey ama ben sanmıyorum. Çıkarsa da yüksek ihtimalle Galatasaray Kulübü bir pürüz çıkarmıştır. Belki de oyuncu son anda Avrupa'ya gitmek istiyorum de, diyebilir.
Kemal Bey demiş ki bu saatten sonra kim gelirse gelsin kardeşim demiş. Vallahi forvet transferini bu kadar bekle, bekledik. Halihazırda biz haber vermesek, biz bilgi vermesek, özellikle böyle canlı yayında, YouTube'da, videolarda Samsunspor taraftarını kimse bilgilendirmiyor. Kulüpten bir türlü açıklama yapılmıyor. Kulüp yetkililerine soruyoruz. Durum nedir? Son konu nedir? Bekliyoruz, istiyoruz diye. Onlar da kesin bir geri dönüş yapamıyorlar. Çünkü halihazırda Akpom, Haller, Batshuayi, Varga, birçok forvet ismi Samsunspor'la bugüne kadar anıldı. Bundan dolayı Varga transferi özellikle son dakika pürüz çıkmayıp olmamasına ben de üzüldüm. Ama Şerif Ndiaye de fena değildir. Buğrahan Kartal hani cuma namazından sonra açıklayacaktı. Ya abi ben dünkü canlı yayında dedim ki inşallah cuma namazından sonra hayırlı bir günde, mübarek günde Samsunspor Kulübü forvet transferini açıklar dedim. Temennide bulundum, istekte bulundum, arzuda bulundum. Ben kulüp gidip de cuma namazından sonra açıklama yapacak demedim. İnşallah cuma namazından sonra açıklamada bulunur kulüp dedim. Çünkü taraftar çok bekliyor. Taraftar sabrı taşıyor. Taraftarın artık forvet transferi sinir uçlarına dokundu diye sizlerle bu durumu paylaştım. Hatta cuma namazından önce de Allah'ım sen bize bugün baba bir forvet nasip et dedim. Şerif Ndiaye Varga'ya göre bir tık daha, bana göre bir gömlek daha alt forvet olsa da en az Varga etkisini Samsunspor'da inşallah beklenen etkiyi yapacaktır. Fena transfer değil. dört milyon euro belki gözümüzde büyük gibi gelebilir arkadaşlar ama ya bunu da yorumda yazın. Sizce Samsunspor Şerif Ndiaye için Kızıl Yıldız'a ödediği dört milyon euro fazla mı? Varga'nın kulübü iki milyon bonservisi kabul etmemiş, o yüzden yatmış sanırım. Abi şimdi Şerif Ndiaye'ye dört verip de Varga'ya iki ver, ve, verip Şerif Ndiaye'ye dört veriyorsan burada bir sıkıntı var. Demek ki son anda menajerler mi devreye girdi? Ne oldu? Ne hikmetse Varga transferi normalde bitiyordu. Samsunspor Varga ile her konuda anlaştı. Menajeriyle yine her konuda anlaştı. Ha ben bugün kulüpten bu kadar beklemişken bir son dakika silah transferi de beklerdim ama yabancı kontenjanımız doldu. Böyle de bir sıkıntı var. Bugüne kadar Varga'yı bekledik. Eğer Serhat Bey'in dediği gibi ise olay, bunu da araştıracağım akşamki yayına kadar.
Varga'ya iki milyon verip de transfer edemeyip Şerif Ndiaye'ye dört milyon verdiysek bu işte gerçekten büyük sıkıntı var. Akşamki canlı yayına kadar bu olayı araştırıp sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bunu bir kere net bir şekilde söyleyeyim. Silas sakat hala demiş Alpsoy. Abi bile bile sakatım diyor adam ya. Oynamak istemediği için bile isteye bu adam ben sakatım diyor. Bunu bir kere net bir şekilde belirtelim yani. Çünkü Stuttgart'ın teknik direktörü de zaten Silas'ı istemiyor kadroda. Hal böyle olurken karşılıklı istememe konusu. Adam kulüpte oynamak istemiyor. Stuttgart kulübünde oynamak istemiyor. Hoca Silas'ı takımda oynamak iste oynatmak, takımda yer vermek istemiyor. Bu takımda görmek istemiyor. Böylesine karman çorman bir iş. O yüzden akşamki canlı yayına kadar yeni gelişmeler olursa inşallah transferle alakalı. Eyüp Aydın transferi de kesin dedik ama büyük ihtimal bir pürüz çıktı gibi. Bugüne bu saate kadar bence kulüpten açıklama yapılması lazım. Saatlerimiz on sekiz sıfır beşi gösteriyor. Hala Eyüp Aydın transferi açıklamadı. Belki de kulüp acaba Eyüp Aydın transferini önden verip daha sonra akşam saatlerinde Ndiaye'yi mi açıklayacak? Bu da olabilir yani. Belki saat sekizde kulüpten ilk olarak Eyüp Aydın transferi açıklanır. dokuzda işte bizim çilek transferimiz, ikinci çilek transferimiz, sözümüzün arkasındayız deyip de olabilir ama şimdi Serhat Bey'in dediği gibi yorumda Varga'ya iki milyon verip üç milyonlara çıkamayıp Şerif Ndiaye'yi dört milyona biz bonservisiyle transfer ettiysek burada gerçekten transfer başarısızlığı ve acele transfer, transfer yapmak için transfer yapılmış bir durum var. Dün dedik yüz bin euroya Eyüp Aydın'la anlaşıldı diye zaten Burhan Kartal. Biz bunu söyledik zaten. Ama Galatasaray'a kiralama bedeli yüz bin euro verildi. Bu adamın Samsunspor'dan ne kadar alacağı ya da Galatasaray mı bu adamın yani Eyüp Aydın'ın ee, bir sezon boyunca alacağı ücretin yarısını ya da tamamını ödeyecek. Burası henüz belirsiz. Bak Alpsoy, Görkem Sağlam'ı rotasyon için alsak ya bir tane yerli transferimiz yok ya. Eyüp Aydın transferi dedik, tek yerli transferimiz, bu adam da hala açıklanmadı. Kaleye yerli transfer yok. Orta sahaya altı numaraya yerli transfer yok. Forvet'e yerli transfer yok. Kanata Emre Kılınç'ın hiç yoktan yedeği olsun bir yerli transfer yok. Yerli transfere ya hoca taktı, ya Fuat Çapa hocamız taktı, ya da Başkan Yüksel Yıldırım yerli transferine takılı kaldı. Niye ise ne hikmetse biz yerli transfer yapamıyoruz abi. Yapamıyoruz. Olmuyor yani. Bu sezon yapamadık abi. İki sezondur transfer yapamayan bir kulüp yapamıyor abi. Ben anlamadım. Niye yapamıyoruz onu da anlamadım. Hiçbir mantığıma da uymuyor yani. Sen sonuçta bir Türk takımısın. Avrupa'da Türkiye'yi temsil edeceksin. Yerli oyuncuların da Avrupa'da şu anda değeri kat be kat iyi. Ama ne hikmetse alamadık abi.
Enes Şahin elli beş, Zeki'nin takımdan gitmesi lazım. Mendes o yüzden oynamıyor. Yok abi ya. Mendes Zeki'ye göre daha genç, daha güçlü, daha kalıplı. Formayı alacak abi. Zeki çok iyi mücadele ediyor. Allah nazar değdirmesin. Zeki cezalı ya da sakatlı olmadığı sürece bu performansla devre arasına kadar ilk on birde formayı kimseye vermez. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bir sorum olacak size. Sizce Samsunspor Varga'yı bu kadar gündeme getirdikten sonra Şerif Ndiaye'yi transferi etmesi takıma olumlu yansır mı? Keşke Varga mı transfer olsaydı yoksa Şerif Ndiaye transferi tam yerinde mi? Bunu yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Akşam bir aksilik çıkmazsa yirmi bir otuz yirmi iki sıfır sıfır gibi, yarın da hafta sonu zaten uyumak yok. Antalya maçımız var zaten halihazırda. Güzel bir canlı yayında sizlerle birlikte olacağım. Bildirimleri açmayı unutmayın. Süper Chat'ten bu canlı yayında desteğinizi istemiyorum. Akşam isteyeceğim. Çünkü güzel projelerimiz var Haber bin dokuz yüz altmış beş olarak. iki iki buçuk ayda transfer döneminde beraberdik. Allah hepinizden razı olsun destekleriniz için. Ya ben dün çok istiyordum, çok bekliyordum Varga'yı ama Şerif Ndiaye de fena değil abi. Şimdi Varga olmayıp da hiç ismi cismi belli olmayan, daha önce Türkiye'de de oynamayan, Türkiye'yi yabancı, ne bileyim başkanın, Yüksel Yıldırım bazen böyle transferler oluyordu. Belçika'dan oradan buradan forvet getiriyor. Adamın Türkiye ile alakası yok. Türk futboluyla alakası yok. Tecrübesi yok, bilgisi yok, ilgisi yok. Ne oluyor? Takımda tutmuyordu. Ama Şerif Ndiaye de fena transfer değil. Elvan Dericem Varga'ya sekiz milyon euro istenmiş. Olabilir abi, çünkü adam halihazırda Macaristan ekibiyle hem ligde hem Avrupa'da bol goller atan bir isim. Victor Piz'den de bizden gidip de iki milyonu al kardeşim, Duroşimi sende demeyecekti. O da en az bizden dört beş milyon eurolar isteyecekti. Kızılyıldız Kulübü'ne Samsunspor Kulübü en başta transferle alakalı, Ndiaye transferiyle alakalı Şerif Ndiaye'yi biz kiralık olarak bir sezon kadromuza katmak istiyoruz. Sözleşmesine de madde ekleyebiliriz. Eğer bu adam bizim işimize gelirse, iki taraflı anlaşma sağlayabilirsek bu adamı dört milyon euro karşılığında sizden, yani Kızılyıldız Kulübü'nden transfer etmek isteriz diyor. Kızılyıldız Kulübü de resti çekiyor. Alacaksan tamam bonservisiyle al. Almayacaksan bende kiralık oyuncu yok diyor Samsunspor Kulübü'ne. Samsunspor'da şartlar bunu gerektirdiği için dört milyon euro bonservis bedelini verip Şerif Ndiaye'yi kadrosuna katıyor. Bu saatten sonra bu transfer dönmez. Yarın Ali Zengin'in dediği gibi yarın maça gelsinler. Artık yani Şerif Ndiaye de büyük ihtimal Başkan Yüksel Yıldırım özel uçağıyla, jetiyle yarın Samsun'a getirip Antalyaspor maçı öncesi taraftara takdim, tanıtım yapacaktır. Abi hepiniz Antalya maçına gelin. Hazır cumartesi, hava güzel, her şey güzel. Yenemeyeceğimiz bir takım değil Antalya. İç sahada puan kaybetmemek için şu üç maçın üçünü alıp Süper Lig'in ilk üç, ilk dört sırasına selamünaleyküm demek için geçen sezon daha iyi bir performans sergilemek için yarın herkesi on dokuz Mayıs stadyumuna bekliyorum ama Ali Bey akşam da canlı yayın olacak yine saat yirmi bir otuz yirmi iki sıfırda inşallah. Orada yine zaten çağrılarımıza devam edeceğiz. Sizlerden tek isteğim kanalımızın katıl butonuna tıklayarak kanalımıza üye olabilirsiniz. Tıpkı Serhat Bey gibi, tıpkı diğer üyelerimiz gibi kanalımızın katıl butonuna tıklayarak üyemiz olabilirsiniz. Bazı programlarda yorum yapa, yorum yapma kısmına üyelerimize özel olarak e, açacağız. Bunu da buradan belirttim. Çünkü çok yorum geliyor. Bazı yorumları kaçırıyorum. Üyelerimizin yorumuyla birlikte daha güzel bir şekilde programlarımıza, canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. Tek yapmanız gereken cüzi rakam zaten. Ayda on beş T L'lik paketimiz de var. elli beş T L'lik paketimiz de var. Katıl butonuna tıklayıp kanalımıza üye olmak. Hepinizi çok seviyorum. Akşam yirmi bir otuz yirmi iki sıfır arası bir canlı yayınla başlayıp bir bir buçuk saatlik güzel yeni bir canlı yayınla birlikte olacağız. on ikiye kadar vaktimiz var. Ben Samsunspor'dan birkaç transfer daha bekliyorum arkadaşlar. Canlı yayınımızı beğenmeyi unutmayınız. Sizce Samsunspor için Şerif Ndiaye transferi isabet mi oldu? Bu oyuncu bize katkı sağlayabilir mi? Yorum kısmında bunu belirtirseniz sevinirim. Akşam görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.